Yayla haşlanmış, suyu süzülmüş yeşil mercimekle hazırladığımız enfes bir mercimekli börek için hazır olun. Garnitürlü makarna salatası, ev yapımı tadında yayla domates çorbası, anında yemeğe hazır salata hazır yeşil miks'in eşlik ettiği mükemmel bir menü. Sotelediğimiz soğana salça, yayla haşlanmış, suyu süzülmüş yeşil mercimek ve baharatlar ekleyip kavuruyoruz. Hazırladığımız bir adet yufkaya süt, sıvı yağ ve soda karışımını sürerek ikiye katlıyoruz. Mercimekli harçtan bir miktar yufkaya koyup rulo yapıyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp üzerine susam, çörek otu veya haşhaş ile dilediğiniz gibi süslüyoruz. Sade makarna üzerine yayla haşlanmış garnitür ekliyoruz. Zeytinyağı, limon ve tuz ilave ederek karıştırıyoruz. Dilediğiniz yeşilliklerle hazırladığınız karışıma yayla salata hazır yeşil miksi ekliyoruz. Lif ve mineral kaynağı salata hazır. Afiyet olsun.